Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörü Rıza Çalımbay maçın ilk yarısını iyi oynamadıklarını, ikinci yarı ise taktik değişikliğiyle karşılaşmayı kazandıklarını söyledi. Çalımbay iki sıfır kazandıkları Sivasspor maçı sonrası yaptığı açıklamada daha önceki konuşmalarında zorlu bir yola girdiklerini arkadaşları ile paylaştığını kaydetti. Sivasspor maçı öncesine kadar üç tane deplasman, üç tane de evlerinde maçları olduğunu, bunları çok iyi bir şekilde bitirmeleri gerektiğini dile getirdiğini ifade eden Çalımbay, Sivasspor maçının zor bir maç olacağını biliyorduk. İyi bir takım oyuncularından kurulu bir takım. Şu anki puan durumuna bakmamak gerekiyor. Gerçekten iyi iş yapacak bir takım. Zaten geçen sene de bunu gösterdi diye konuştu. Sivasspor Teknik Direktörü Roberto Carlos ise bir kere daha hatalarımız nedeniyle maç verdik. Her zaman rakiplerimizin bizim hatalarımızdan dolayı oyunu avantaja çevirdiklerini biliyorduk. Bugün de böyle oldu. İlk golde defansta bir anlaşmazlık oldu. İkinci golde de yine hatalı pozisyonumuz oldu. Herkes çabalıyordu ama herkesin çabası kendi isteğine göre olduğu zaman olmuyor. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Bizim hatalarımızdan bir maç kazandılar. Akıllıca oynadılar diye konuştu.